Şu anda piyasanın hareketlerini görmüşsünüzdür. Herkes ters bölünmeyi, herkes ters token yakımını konuşuyor arkadaşlar. Gelin bunları konuşalım ve apayrı şeylerden bugün bahsetmeyeceğiz. Öyle şeylerden bahsedeceğiz ki gerçekten de aslında bu coin'i 2022'de neler yapacağını ve önümüzdeki günlerde neler olacağını söyleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda para girişleri ya böyle Tether'a akıyor, yani dolar paritesine akıyor ve şöyle söylemek lazım, ya da Bitcoin'e akıyor arkadaşlar. Bir yükseliş senaryosunu görebilirsiniz ve şunu söylemek lazım. Şu anda bizim direnç bandımız arkadaşlar, yani Shiba Coin'de hemen hemen bir 28 bandı olduğunu ve hemen hemen buraları kırması ve direnç bandının da altında olduğunu görebilirsiniz. Şu an dostlarım herkes ters bölünmeyi, ters token yakımını konuşuyor ve Satoshi de şöyle bir şey açıkladı aslında. Yani Satoshi'ye de gelmişken bu Satoshi kimdir? Kurucu ortakları kimlerdir? Bu piyasayı kimler yürütüyor? İleride neler olacak? Bunları da dostlarım bilmemiz gerekiyor. Bunlar yeni gelen haberler ve yeni gündeme dair oldukları için bunlardan bahsetmek bizim için önemli. Bu coin'i aldıysak ve uzun vadeli düşünüyorsak bunları gerçek anlamda bilmemiz gerekiyor. Ben bu coin'i yani tutmamın sebeplerinden birileri aslında. Şimdi şöyle söylemek lazım. <clears throat> Şimdi bizde irtibata geçen biri Satoshi Kusama, tamam mı? Yani bu adam bize sürekli sürekli böyle iletişime geçiyor, irtibata geçiyor, sürekli sürekli yeni gelen haberleri, yani ekstradan da olsa yani böyle pump yapacağız, öyle pump yapacağız, böyle NFT'ler gelecek diyerekten böyle haberdar bize irtibata geçen biri diyerekten söylemek istiyorum. Kurucu ortaklarından birisi. Ve ters token yakımını da arkadaşlar bu şekilde böyle açıkladı ve şöyle söyledi. Dediğimiz gibi o sıfırlarda arkadaşlar kalkmayacak. Kalksaydı zaten bir sıkıntı, bir panik bize olmayacaktı. Ve şöyle söylemek lazım. Bu arkadaşlar Ryoshi kimdir? Bu kurucu, yani Shiba Coin'in kurucusu kimdir? Şöyle söylemek lazım. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Ve kesin anlamda gerçekten de ne zaman bu düşüş senaryosu olsa Shiba Coin'le alakalı, ne zaman böyle yakımlara dair büyük şeyler olsa her zaman Vitalik karşı karşıya geliyor. Bakın bunu daha önceden Ağustos ayında gördük, Temmuz'da gördük. Her zaman olduğu gibi bir şekilde karşı karşıya Vitalik çıkıyor. Mesela bu 2022'de de son zamanlarda çıktı. Ne zaman böyle bir senaryoyla karşı karşıya gelsek dostlarım, Vitalik her zaman karşı karşıya çıkıyor. Yani şunu söylemek lazım. Bakın mesela Ryoshi'nin sayfasında da mesela Twitter hesabında da arkadaşlar olduğu gibi Shiba Token'de de olduğu gibi her zaman bir resmi bir şeylerle karşı karşıya geliyor. Ve şunu söylemek lazım. Ben kesin anlamda bir bağlantı olduğunu mesela hem Elon Musk açısından hem o bildiğimiz gibi bu Shiba'nın böyle amblemini bir şekilde köpeği de görsek gerçekten de akıllarda bir soru işareti bırakıyor. İçeride bir önemli isimlerin olduğunu dostlarım söyleyebilirim. Ya her zaman olduğu gibi bir kurucu ortaklarından her zaman bizi karşı karşıya geliyor. Bu bile gerçekten de ileride bizi ne şekilde böyle vaat ettikleri, ne şekilde böyle ilerleyeceğini aslında bariz belli. Her şey ortada bariz belli dostlarım. Ve şunu söylemek istiyorum. Ondan sonra hemen gelelim haberlerimize geçelim dostlarım. Ama 2022 ile etkinliklerdeki tüm duyurulardan, tüm her şeyden bahsedeceğiz. Ama şöyle söylemek lazım arkadaşlar, bakın çok arkadaşımız biz dolandırıldık diyerekten düşünüyor. Biz ters token yakımı oldu mu? Yani böyle dolaşımdaki arzda o bu bunlar azaldığı zaman abi ben neden Shiba Coin istiyorum? Neden benim elimdeki milyon tane Shiba Coin'i böyle sıfırlara siliniyor, 1000 adet kalıyor? Benim hedefim, benim hayallerim var diyerekten çoğu insan düşünüyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok ve Öyle bir şey olursa neler olacak diyerekten bahsedilmişti ve şöyle söylemek lazım. Bu olsa bile zaten gerçekten bir sıkıntı yok. Ve şöyle söylemek lazım. Kurucu ortakların falan filan bir şekilde konuştuk ve 2022 neler olacak? Şimdi uzun vade bile aslında sayılmaz böyle 7-8 ay beklemek ama gerçek anlamda bunları dostlarım vurgulaya vurgulaya söyleyebilirim. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek bizim için inanılmaz şekilde önemli. Shiba Coin açısından altyapısını böyle tam anlamıyla coin sistemine ben geçiyorum abi. Artık benim böyle yolum belli. Ben bu yolda böyle ilerliyorum. Böyle herkes yani bir şekilde ilgimi alakamı ben göstereceğim diyerekten vurgulaya vurgulaya ilerleyen, gerçekten böyle adım adım giden aslında bir coin var. Yani bu coin ne vaat ediyor, bu coin neler oluyor diye soracak olursanız kendi ağ yapısını, Metaverse, NFT, kendi böyle bünyesini çok fazla yeniliğe açık olan bir coin'in bu şekilde böyle ilerlediği, bu şekilde böyle ilerlemeye çalıştı. İnanın daha güzel. Ağ yapısı inanılmaz derecede önemli. O ağ yapısı var ya, öyle böyle önemli bir şey değil. Kendi ağ yapımızı oluşturmamız bizim için çok önemli dostlarım. Shiba Inu ama şimdi baktığımız zaman 2022'de bize neler vaat ediyor, tamam mı? Bu amasının olayı nedir? Şimdi etkinlikten tüm duyurulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Zaten bunları biliyoruz. Tüm etkinlikteki olayların hepsini, neler var, yanıklar, manıklar vesaire. Benim burada en çok hoşuma giden şey yanıklar, fast food zincirini vesaire vesaire biliyoruz ama dostlarım bakın. Şimdi Shiba Swap 2.0'ın belirli bir farklı bir yakım portalı var. Şimdi bu ikinci cüzdanda bu yakımlar fazla bir şekilde olacak. Birinci cüzdana ekstradan böyle ilavelerce yakımlar olacak. Şimdi varlıkların belirli yanık şimdi mekaniğini biliyoruz ama desteklenmesinin nedenlerini açıklayacak olursak şunları söylemek lazım. Bu şekilde böyle vurgulamak lazım. Şimdi platformun arkadaşlar baktığımız gibi kullanım oranı ile birlikte yanma oranını arttırmak istiyoruz. Düşünürseniz diyor bu bir yeni bir arkadaşlar yardımcı programdır. 2.0 bambaşka bir olay aslında. Bu platformu kullandıkça arz yavaşça azaltmakla ilgilidir. Bunu biliyoruz ve şimdi bahsettiğimiz gibi Milkshake'i duymuştur arkadaşlarımız. Onu duymuştur, bunu duymuştur, Vitalik Buterin'i duymuştur. Şimdi isimler bize ne gibi şeyler söylüyor ve ne gibi şeyler olacak? Bunları dostlarım bakın bilsek de bilmesek de bilmemiz gerekiyor. Gerçekten de masayı böyle yatırmamız, böyle vurgulaya vurgulaya bastırmamız gerekiyor. Bunları böyle gerçekten DAO'nun ne işe yarıyor bakın. Bu bir organizasyon ve bu organizasyonun parçaları SHIB, List, Bone ama abi bunlar ne işe yarıyor? Hem gazından hem böyle alımından satımından işe yarıyor ve şunu söylemek lazım. Önceden NFT'ler geldi, liste alındı. Shiba Coin yükseldi mi? Yükseldi. Bir sıkıntı yoktu orada. Ondan sonra dostlarım Bone mesela ne gibi devreler? Bone daha yeni yeni devrelere giriyor. Daha Bone girmedi. Shibarium geldiği zaman devreye girecek. Yani olaya da şöyle bakmak lazım. Yani list bir seçenek olarak gösterildi. Mesela ödeme olaraktan geçmişti NFT aldığında. Abi Shiba yükselmedi mi? Durduğu yerde durdu mu? 14 Ekim'de geldi. 23 Ekim'den 28 Ekim'e kadar 1400'lük artış yaşandı. Yani bunları söylemek lazım. Bazı arkadaşlarımız idrak edemezse abi hepsi canımız dostumuz, bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi Bu ekosistemin parçasında neler olacağını bahsettik. Bu Willy's'e baktığımız zaman ortada bir merkeziyetçilik var. Bu fast food zincirlerinde bir merkeziyetçilik var. Globale seslenmek için bunları yapmak lazımdı. Bu çok güzel bir şey. McDonald's'ta o böyle bir şey olsaydı gerçekten bu kadar ilerleyemezdi. Adamlar düşünmüş, taşınmış, bu şekilde böyle olacağına kanaat getirmiş. Bu şekilde olmak daha mantıklı çünkü bakıldığı zaman. Baktığımız zaman Metaverse var. Son gündemde en iyi mesela. Bakıldığı zaman bizim de anlaşma yapmamız, ortaklık yapmamız hem NFT'ler bakımından arkadaşlar bizim için çok güzel bir şey. Bakın Shiba Inu'nun games'leri şu anda yavaş yavaş mesela onlar da olursa da aslında ortak bir proje. Bunun aslında ikisi de hem Shiboshi'ler hem Metaverse ile birlikte arkadaşlar bir oyun sistemin geleceğini unutmayalım. Bunlar bizim için bir başlangıç noktası. Bizim böyle altyapımızda, tabanımızda oluşacak 10 numara şeyler. Ekosistem çok güzel bir şey. Trifecta olayları çok önemli bizim için dediğimiz gibi. Ve şunu söylemek lazım. Şimdi arkadaşlar buradaki en önemli destek noktasını görebiliyorsunuz. En önemli destek bandı neresi? 23 bantları olduğunu görebilirsiniz. Bizim artık Bitcoin'e baktığımız zaman aynı grafiği çizdiğini görebilirsiniz. Bakın nereden baksa 38-39 arasında bir geziniyor. Yani şu şekilde bakmak lazım. Yani dolar da mesela şu anda yavaş yavaş yükseliyor. O düşüyor mesela. Dolar düşüyor. Altcoin'lere para girişleri oluyor arkadaşlar. Ama Bitcoin'e baktığımız zaman bütün altcoin'lerle aynı grafiği şu anda çiziyor. Ama bizim buradaki 28 bandını kırdığımız zaman farklı grafik çizeceğini unutmayalım arkadaşlar. Bu bu şekilde böyle ilerliyor. Ve indekse baktığımız zaman hala mesela şu anda korkunun içerisindeyiz. Hala mesela şu an deli gibi dolu böyle dolu dolu yükselecek bir piyasanın içinde değiliz. Bunu böyle bilmek lazım ama yükselecek mi, nasıl yükseleceğini zaten vurguladık. Yavaş yavaş olacak bu. İndeks şu anda 25'i gösteriyor arkadaşlar. Şu anda dolara baktığımız zaman Tether, pariteye baktığımız zaman paritede de şu anda fazlaca hem Bitcoin'e hem de böyle USD'ye geçtiğini görebilirsiniz. Ve şu şekilde bakmak lazım. 27'lerdeyiz ve izlenim oranı gerçek anlamda artıyor. Bakın 615 bindi ve direktmen 631'e arkadaşlar izlenme listesine ve sıralamamız da hala kendini koruyor. Bu çok iyi bir şey. Nereden baksanız 15 milyara kayan bir piyasa değeri var. Herkesin kafada dolaşımdaki arz var ve yakın zamanda bunu eriteceğini kendi adıma düşünüyorum. Hacim bizim için çok önemli. Hacim arkadaşlar burayı böyle vurup vurup kırması gereken bir aslında etmen bizim için. Sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aşağıda Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda yakın zamanda Metaverse'ler gelecek, NFT'ler gelecek. Bunlar hakkında Shiba Coin'in daha fazla böyle vaat edilen bir projesi olduğu için bunlar hakkında daha fazla konuşacağımız platform ve daha yenilik neler olacak olmayacak Telegram'da arkadaşlar sürekli sürekli söylüyoruz. Ve şöyle söylemek lazım. Instagram'da bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Instagram Crypto Adam 0'a arkadaşlar ulaşmayı unutmayın. Instagram'da da adresimiz odur diyerekten söylemek istiyorum. Abi şöyle bir şey, 1 TL olmadan 0.01 dolar olmadan ben bu koltuktan gerçek anlamda kalkmayacağım. Ve en büyük Shiba Coin ailesinin biz olduğumuzu düşünüyorum. Diğer günler mesela Dogecoin anlatsa, onu bunu anlatsa, biz sadece Shiba Coin'i anlatıyoruz. Dediğim gibi dostlarım sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.